Ölümün aşkı bu, mezar taşı gibi ağır. Oh. Ölümün aşkı bu, kalbim bedenimde bir tabut. Ah. Ölümün aşkı bu, yanarım küle dönene kadar. Ya, ya. Ölümün aşkı bu, sevdikçe ölür insan, ölür insan, ölür insan. Kalbim morg gibi soğuk, duvarlara yazdım adını. Her nefeste tükeniyor içimdeki kalan umudu. Bir mezar kazdım, içine gömdüm aşkı. Seninle başlıyor ve bitiyor bu trajedi. Bile bile sevdim, bile bile zehir. Damarımda dolaşan karanlık bir şiir. Sevda değil bu, ölümle yapılan dans. Bir elinde hançer, diğerinde sahte şans. Ölümün aşkı bu, mezar taşı gibi ağır. Ölümün aşkı bu, kalbim bedenimde bir tabut. Ölümün aşkı bu, yanarım küle dönene kadar. Ya, ya. Ölümün aşkı bu, sevdikçe ölür insan, ölür insan, ölür insan. Gözlerin karanlık, içi dolu bir uçurum. Ben içine düştüm, çırpındım, kayboldum. Her seni seviyorum cümlem bir kurşun. Kalbim delik deşik, ruhumda yangın. Aşkın cenaze töreni yarın sabah. Davetli yok, sadece ben ve bu siyah çiçek yerine acılar, şahit yerine gölgeler. Ölümün aşkı bu, kurtuluş yok gerçekten. Kefenim senin adınla yazıldı, tabutum dudaklarından kazındı. Bile bile sevdim, ölümü tattım. Ölümün aşkı bu, seninle yandım. Ölümün aşkı bu, mezar taşı gibi ağır. Ölümün aşkı bu, kalbim bedenimde bir tabut. Ölümün aşkı bu, yanarım küle dönene kadar. Ya, ölümün aşkı bu, sevdikçe ölür insan, ölür insan, ölür insan. Her dokunuşun bir yara, her gülüşün lanet. Sevgi dediklerim bana ölüm işareti. Hayatımı aldın, ruhumu yaktın. Bu aşk cenazesinde tek kaybeden bendim. Ama unutma, kahpe kader seni de yakacak. Bir gün aşkın seni de mezara bırakacak. Benim gözyaşlarım taştan ağırdır. Ölümün aşkı bu, ruhumda yankıdır. Ölümün aşkı bu, mezar taşı gibi ağır. Ölümün aşkı bu, kalbim bedenimde bir tabut. Ölümün aşkı bu, yanarım küle dönene kadar. Ya, ölümün aşkı bu, sevdikçe ölür insan, ölür insan. Ölümün aşkı, ah, ölümün aşkı. Oh, sevdam bir lanet, kalbim mezarlık. Ölümün aşkı, ya, ölümün aşkı, ah. Sevdikçe tükenir insan, işte kanıt.